Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için hem çok lezzetli hem de doyurucu nefis bir salata tarifi hazırladım. Havuçlu ve erişteli yaptığım bu salatanın tadına doyum olmuyor. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Kaynayan suya ilk olarak 1 çay kaşığı tuzu atıyorum. Daha sonra içerisine 2 su bardağı erişteyi ekleyerek haşlıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Tenceremin kapağını yarı açık şekilde bırakıyorum. Arada bir karıştırarak erişteleri haşlıyorum. 15 dakikanın sonunda eriştem güzelce pişti. Hemen süzüyorum. Üzerinden soğuk su geçirerek şoklama yapıyorum. Bu sayede eriştelerimiz erimeyecek. Ayrı bir tavaya rendelediğim 4 adet havucu alıyorum. Üzerine yaklaşık 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdiriyorum. 1 çay kaşığı tuzu da ekleyerek havuçları biraz kavuruyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Havuçlar iyice pişene kadar soteliyorum.
Havuçları da yeteri kadar soteledim. Şimdi soğuması için kenara alıyorum. Şimdi ayrı bir kaseye 1 su bardağı yoğurdu alıyorum. İçerisine yaklaşık 2-3 yemek kaşığı kadar mayonez sıkıyorum. 1 çay kaşığı tuz ve 1 tatlı kaşığı kuru nane ekliyorum. 2 diş sarımsağı da rendeledikten sonra tüm malzemeleri güzelce çırpıyorum. Yeteri kadar çırparak salatamın sosunu hazırladım. Şimdi bu hazırladığım sosun içerisine süzdüğüm erişteleri ekliyorum. Daha sonra ince ince doğradığım 3 adet kornişon salatalık turşusunu ekliyorum. 1 su bardağına yakın haşlanmış mısırı da ekleyerek tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Eriştelerin ve havuçların iyice soğuması gerekiyor. Sıcak ya da ılık kullanmayın lütfen. Güzelce karıştırarak salatamı hazırladım. Şimdi üzerine dökeceğim sosumu hazırlıyorum. 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağı sos tavama aldıktan sonra içerisine 1 tatlı kaşığı pul biber ve 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. Kısık ateşte şöyle bir karıştırarak biberleri kavuruyorum. Salatamın sosu da artık hazır. Şimdi tüm malzemelerimi buluşturuyorum. İlk olarak tabağın tabanına hazırladığım havucu koyuyorum. Ortasını biraz açarak kenarlara havuçları yerleştiriyorum. Sonrasında hazırladığım erişteli salatayı ortasına koyuyorum. Bu salata o kadar lezzetli ve doyurucu ki eminim sizlerin de gözdesi olacak bir tarif. Üstelik gördüğünüz gibi hazırlaması da oldukça kolay.
Salatanın tamamını tabağa koyduktan sonra üzerine hazırladığım sosu gezdiriyorum. Sizler de benim gibi salatanın her halini seviyorsanız bu güzel tarifimi kaçırmayın ve mutlaka deneyin. Özellikle yazın bu tür salatalar çokça tercih ediliyor. Hatta dilerseniz üzerine ince ince kıyılmış dereotu da koyabilirsiniz. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifimi deneyenlerin yorumlarını özellikle bekliyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.